Biz de Sercan Bilgi'ye ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Sözü Diyarbakır'dan alıyoruz ve Kayseri'ye vereceğiz şimdi sözü. Kayseri'de bizi Ali Altuntaş bekliyor. M H P'nin yaşanan olaylarla ilgili tavrı da oldukça tartışmalıydı ve bu konuyu Ali Altuntaş ve konuğu değerlendirecek.
Manzara nasıl?
Ali, bizi duyabiliyor musun? Ali Altuntaş bizi şu anda duyamıyor. Arkadaşlarımız hemen irtibat kuracaklar.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin teröre yaklaşımını Kayseri'de canlı yayın konuğumuz Akit Gazetesi yazarı Hacı Yakışıklı'yla konuşacağız.
Ve evet, şu anda duyuyor.
Evet Sayın Yakışıklı, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, teröre yaklaşımını nasıl buluyorsunuz? Özellikle de son terör olaylarının ardından e, Devlet Bahçeli'nin açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar esasında e, tek tek altına imzamızı atabileceğimiz açıklamalar. Gayet güzel açıklamalar. Ancak e, Devlet Bahçeli'nin yaptığı bir hata e, açıklamaların sonunu e, sürekli olarak e, siyasi bir şekilde hükümete bağlaması. E, yani Devlet Bahçeli biliyorsunuz Berkin Elvan bir kez daha katledildi dedi. E, evet, bu söz çok doğru bir cümle. Berkin Elvan bir kez daha katledilmiştir. Ancak e, Devlet Bahçeli bunun altını dolduramıyor. Devlet Bahçeli'nin muhalefetindeki, yaptığı muhalefetteki en büyük eksiklik de cümlelerin altını dolduramaması. Süslü güzel cümleler kullanabilirsiniz. Berkin Elvan tekrar katledildi cümlesi birilerine süslü gelir. Bize de doğru geliyor. Evet, bir kez daha katledilmiştir ama katleden kim? Katledenin kim olduğunu Devlet Bahçeli net bir şekilde ortaya koymalı. Devlet mi katletti? Ee, yoksa e, belli gruplar mı katletti? Bunun ortaya çıkması lazım ki on dört yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz ve bunun ölü bedeninin üzerine basan insanlar var. Ee, Bahçeli bunu e, konuşmasının sonunda maalesef devlete bağlıyor. Devlete bağladığınız zaman sıkıntı oluşur çünkü ortada e, yine yapılan terör eylemleri var. Bahçeli bir yandan terör eylemlerini kınarken bir yandan bu eylemleri yapan insanları e, onaylar nitelikte ve hükümeti suçlayıcı nitelikte e, konuşuyor. Ee, söylediği ikinci bir söz çok önemli. D H K P C'nin e, Türkiye'nin en kritik zamanlarında ortaya çıktığını söylüyor. E, bu da bir gerçek. Türkiye ne zaman e, kritik anlara gelse mutlaka bir terör örgütü çıkar. E, P K K e, silah bırakma noktasına geldiği için eylemleri D H K P C'ye yaptırıyorlar şu anda. E, Devlet Bahçeli yine e, D H K P C olayıyla ilgili doğru bir söz söyledi. En kritik zamanlarda çıktığını söyledi. Ancak yine olayı tuttu, hükümete bağladı. Ee, burada işte hata yaptığı nokta burası. Eğer olayları Türkiye adına konuşuyor olsa, e, Türkiye milleti adına bir şeyler yapıyor olsa daha inandırıcı ve daha gerçekçi gelecek. Ancak kendisi maalesef e, dönüp dolaşıp hükümete bağlıyor. Türkiye'de de bu maalesef e, itici gelmeye başlıyor insanlara. İnandırıcı gelmemeye başlıyor. E, D H K P C'nin yaptığı e, olayların e, belli noktalara e, bağlanması, tehlikeli anlarda ortaya çıkması E, Türkiye milletinin de dikkatini çeken bir durum. Ancak bunu bir kez daha dile getiriyorum. Bunu e, hükümete bağlamamak lazım. Yine Bahçeli yaptığı açıklamada şunu söylüyor. İstihbarat niye duruyordu diyor. Yani Türkiye'de istihbarat e, seksen milyonluk bir ülkede e, kırk milyon kişi istihbarat üyesi. Geri kalan kırk milyon kişi vatandaş olamaz. Her bir vatandaşa birer tane istihbarat görevlisi verilemez. Orada adliyeye insanlar giriyorlar. E, MİT ne yapsın, istihbarat ne yapsın? Yani böyle bir durumda e, MİT'i suçlamak da inandırıcı değil. İstihbaratın daha güçlü olmasını elbette isteyebilirsiniz. E, ancak adliyeden bahsediyoruz. Cübbe giyen insanların, avukatların rahatlıkla girebildiği ki avukatlarımız veya polislerimiz zan altında kalmasın. E, bugün biliyorsunuz biz paralel polislerden bahsediyoruz. E, bu da bir ihtimaldir. Adliyeye o silahı e, paralel polislerden birisi de almış olabilir ki oradaki hiçbir polisimizi de zan altında bırakmak istemem. E, bir hafta önce de konulmuş olabilir silah. Bir ay öncesinde de orada bir yerlere gizlenmiş olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Bahçeli'nin açıklamalarının altına imzamızı atıyoruz ama bunu netice itibariyle hükümete bağlamasını gerçekçi bulmuyoruz.
Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin teröre yaklaşımını ve bakış açısını Kayseri'de canlı yayın konuğumuz Akit Gazetesi yazarı Hacı Yakışıklı'yla konuştuk diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Biz de Ali Altuntaş'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Kayseri'den de sözü alalım ve Karadeniz'e gideceğiz.